Yukarıda gerçek sayılar kümesinde tanımlı fx eşittir a üzeri x fonksiyonu ve d doğrusunun grafiği a noktasında kesişmektedir. Buna göre a kaçtır? Bu soruyu birkaç farklı yöntemle çözebiliriz. D doğrusunun denklemini buluruz. Benzerlikten yapabiliriz, eğimden yapabiliriz. En kolay yöntem olan eğimi seçtim ben. D ve fx noktasının ortak kesişimi olan bir noktasının değerine c diyelim. D doğrusu sonsuza kadar uzanır ve D doğrusu üzerinden hangi noktayı alırsak alalım eğimler eşittir. Şekilde gördüğümüz büyük üçgenin eğimine bakalım. M eşittir dört bölü ikiden eğimimiz ikidir. Şimdi ortak kesiştikleri noktadaki eğime bakalım. O da c bölü bir'dir. C bölü biri ikiye eşitlersek C değerimiz buradan iki çıkar. Soruda bizden A isteniyordu. Grafikte ise x'e bir değerini verince y'nin iki çıktığını bulduğumuz için soruda bunu yerine yazalım. F bir eşittir a üzeri bir. Y değerimiz iki olduğu için eşittir iki. A üzeri bir a'ya eşit olacağından a'mız ikiymiş.